Belki görmedim ama babamın bana anlattıkları her şeye değerdi.
Vurdu Metin. Kaleye doğru gidiyor. Gol! Gol! Metin!
Dilden dile dolaşan onun hikayesiyle büyüdüm.
Umulmadık anda umulmadık bir gol. Fenerbahçeliler top avuta çıktı diye itiraz ediyorlar. Ağları yırttı geçti top.
Ve bir gün yolum buraya düştü. Üzerime giydiğim sarı kırmızılı forma ile METİN OKTAY tesislerine. Önümde açılan büyük kapıdan küçük adımlarla yürüdüm. Heyecanlıydım, evet. Onun yolunda ilk adımı atmıştım artık. Ne yana baksam hep onun hatıraları var. Onun ismi, onun heykeli. Ben de onun gibi büyük bir futbolcu olmak için koştum, çabaladım, çalıştım. Ama efsaneyi daha yakından nasıl tanıyabilirim diye düşündüm.
Gittim, abilerime sordum.
Merhaba, hoş geldin. Adın ne senin? Gel bakalım. Metin gibi olmak mı istiyorsun da benimle konuşmaya geldin? Metin'den bahsettim diye. Ben sana iki tarafını anlatacağım. Bir, futbola başlamadan önceki şeklini, bir de futbola başladıktan sonraki şeklini. Metin gibi olabilmek için ilk defa mütevazi olman lazım. Mütevazinin manasını biliyor musun? Yani insanları aynı şekilde gören, kendisi gibi gören bir deyim bu. Okumuş, tahsil görmüş, etrafındaki abilerinden sevgi görmüş, o da onlara sevgi göstermiş. Metin abin kendisinden 10 santim yüksek, 15 santim yüksek o stoperlerden sıçradığı zaman ondan önce kendisi kafa golü atardı. O müdafaa oyuncusu toptan kurtulmak ister. Biz o topu gol atmak için uğraşırdık. Metin'de bu meziyetler vardır. Belki Türkiye'de ilk defa yatarak voley atan odur. Antrenman biterdi. Hala o toplara vururdu. Toplarla idman yapardı. Çünkü onun ayrı bir meziyeti vardı. Mesela penaltı atardı. Bugünkü penaltı atıldığı gibi penaltı atmazdı kenara falan diye. Gelirdi, şiddetli topa vurabildiği için nereye gelirse verir, kaleci kaleden kaçardı. Gerçek. Müthiş bir vasfı vardı. Her iki ayağına topa vurabilirdi ve voley vurabilirdi.
Çok takımlara karşı oynarken çok büyük kalecilere avut çizgisinden gol attığı 5-6 tane 10 tane maçını hatırlarım. Kaleci golü yediği zaman şaşırdı, bu top nereden girdi diye. O kadar şiddetli vururdu. Metin'in jübilesi vardır. Fenerbahçe'de yapıldı. Can Bartu diye de Fenerbahçe'de takım kaptanları vardı. Metin Fenerbahçe forması giydi. Can Bartu da Galatasaray forması giydi. Öyle oynadılar. Yani bunlar sevildiğinden dolayı yapılmıştır. Sen de inşallah sevilen Metin gibi olan şansın olur. Metin futbolu bıraktıktan sonra da gene saygılıydı. Hatta futbol oynadıktan sonra Galatasaray yönetim kurulunda bir üye oldu. Yani futbol takımlarını ve diğer takımları yöneten kişilerden birisi oldu. Sonra Galatasaray'ın başına genel kaptan olarak geldi. Bunları yaptı. Başka takımlarda da yaptı bunları. Neden? Hem sevildiği için hem de bir şeyler öğrenip onları kendi hususiyetini herkese anlatmaya çalışacaktı. Metin gibi ol ama bir bütünlüğün içinde muhakkak ol.
Turgay Kaptanım, ben bir Galatasaraylı olarak sizden Metin Oktay'ı tanıtmanızı rica ediyorum.
Ne demek rica etmek, ne demek? Ben bunu sana zevkle anlatırım. Çünkü sırtındaki formayla inanıyorum ki daha ileriki günlerde Galatasaray formasıyla, aynı formayla Metin Oktay'ın yerinde sarı kırmızılı takıma büyük faydalı olacaksın.
İnşallah.
Bir şey değil, bu içimden gelen bir ses. Galatasaray forması giyen herkese karşı içimden bu ses geliyor. Sevgi ve saygı sesi bu. Metin Oktay'ı sana izah edeyim. Metin Oktay İzmir'de İzmir Spor takımında oynuyordu. Ve Oya Sarı diye de bir nişanlı sözlüsü vardı. Ve Metin Oktay hep kafasında İstanbul'a gelip Galatasaray'da oynamak vardı. Fakat İzmir Spor'da onu pek bırakmak istemiyordu çünkü Metin Oktay gibi bir santrforu her maçta bir tane iki tane gol atan bir insanı kolay kolay bırakmak da tabii doğru değil. Ona pek kızmaya da gerek yok. Metin Oktay İstanbul'a geldiği zaman rahmetli Gündüz Kılıç bizim Galatasaray'ın teknik direktörüydü. Beni geldi Gündüz abi, dedi ki Turgay dedi, çok seveceğin bir futbolcu gelecek dedi. Nereden gelecek Gündüz abi dedim. İzmir'den dedi. Gelip onu havaalanında karşılayacağız seninle dedi. Ben de o zamanlar Galatasaray takımı kaptanıyım. Ve beraber gittik havaalanına. Metin Oktay elinde bir torba, tabii o torbadaki sonradan baktım futbol ayakkabıları var. Kolay değil öyle insan başkasının futbol ayakkabılarını yahut yeni futbol ayakkabı giymesi. Kendi özel futbol ayakkabılarını almış yanına ve geldi.
Ve maç başlıyor. Metin, Kadri hemen Doğan'a. Doğan sağ yerinden Candemir'i görüyor. Candemir orta çizginin önünde. Yerden Küçük Erol'a gönderiyor. Güzel bir akın. Küçük Erol santfor yerindeki Metin'i paslıyor. Metin boş kalırsa tehlikeli olur. Bomba gibi sol şut, Nihat güçlükle kurtarıyor. Galatasaray gol peşinde. 30 pastan Metin arıyor Candemir. Altın kafa harika yükseliyor. Ölçtün mü? Nişan mı aldın? Gol! Gol! Metin kafayla attı. Metin kafayla attı.
Beni çok severdi. Neden olduğunu bilemem ama beni çok severdi. Turgay derdi, benim yanımdan ayrı, bazen çok sıkıştığı şeylerdi. Ne olursun benim yanımdan ayrılma dediği zaman ben elim ayağım her şeyi bırakır, Metin'in yanına gider eline tutardım. Burada da öyle. Mesela attığı gollerden sonra da koşup onu kucaklardım. Neden dersen, orada belki rakip takım oyuncusu ona bir laf söyleyebilirdi. Bir onu üzebilirdi. Orada bir yerde Metin Oktay'ın yanında sevdiği bir insan, bir abisi olması lazımdı.
Evlat ne anlatayım ki, Metin Oktay'ı anlat anlat bitmez, roman olur. O kadar çok ki onunla, o Metin abimle anılarımız. Tabii 2 seneye sığdı ama bu. Hakikaten 2 sene dolu dolu Metin abimle yaşadım. Ve benim Metin Oktay'dan sonra aşağı yukarı şöyle 11 sene falan oynadım Galatasaray. 13 sene oynadım da Metin Oktay'dan sonra 11 sene. Hep onun öğrettikleriyle yaşamaya çalıştım. Hakikaten çok özel bir oyuncuydu ama tabii onu taklit etmek yahut da ne bileyim onun seviyesinde oyuncu olmak falan gerçekten çok zordu. O günkü olumsuz şartlara rağmen, yani o sahaların çok kötü olmasına rağmen, bileğe kadar çamur olmasına rağmen aşağı yukarı 7-8 kere şampiyon takım içinde gol kralı olmuş bir büyüğümüz. Tabii Metin abiyle aramızda çok güzel diyaloglar da vardı ama öncelikle ben şunu söylemek istiyorum sana bir genç kardeşim olarak. Benim kardeşim Yasin de vardı. Kaleci oynardı. Ben de santrfor oynardım. Mesela mahallede top oynarken biz senin kadar küçükken, yani 8, 10, 11 yaşlarındayken Mahallede top oynarken ben METİN OKTAY olurdum. Yasin de Turgay Şeren olurdu ki tesadüfe bak 67 senesinde İstanbulspor'dan kardeşim Yasin'le birlikte geldik. Ben Metin Oktay'ın yerine geldim. Uzun aşağı yukarı 11 sene oynadım. Tabii onun kadar başarılı olduğumu tartışılır. O da ayrı bir konu. Yasin de Turgay Şeren'in yerine geldi. Çok özeldi tabii. Yani Turgay Şeren, ne bileyim METİN OKTAY o zamanlar yani Galatasaray'ın, Türk futbolunun her şeyi. Antrenmanlarda çalıştırırdı beni. Kaleciye bakarak o kötü şartlara rağmen tekrar tekrar söylüyorum yani. Mesela direği gördüğün zaman kaleciye kesinlikle nişan alıp kaleciye baktığın zaman dedi oraya vurma dedi. İlk gördüğün direğe vuracaksın. Ya soldaki direğe ya sağdaki direğe. Çünkü dedi tribündeki taraftar düşünsene dedi direğin yanından gittiği zaman aa nasıl gol olmaz bu? Tribünde taraftar coşkulu bir şekilde. Yahut da direğe vurduğu zaman bu nasıl gol olmaz falan dedi. Gol olduğu zaman o gole bak işte böyle dünyada başka gol yok falan. Anladın mı? Her zaman öyle yani direklere vuracaksın falan. Hep bunları bana öğretmişti kendisi.
Abdullah gol pozisyonuna girdi fakat netice yok. Metin de Metin gol pozisyonunda. 54. dakika çekti topu vurdu ve gol. 54. dakikada çekti topu sol tarafa Metin. Ve gol kralı METİN OKTAY, senelerin gol kralı METİN OKTAY böylece golü kaydetti.
Yalnız bir şey kötü öğretti. Kendisi çok isabetli topa vurduğu için sıkıntısı yoktu. Her vurduğu köşeden giriyordu içeri. Biz de hızlı vurarım. Bana öyle dedi. Hiç yavaş vurma dedi. Geldiği zaman dedi çakacaksın dedi. Bizim biraz tabii ayaklar isabetli olmadığı için işte Hilton'da turist vurduk. Denize gitti falan tabii o dönemlerde. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yani isabet oranı çok önemli. İşte Metin abi de isabetli vurduğu için o kadar gol attı. Köşelerden mükemmel ağları yırtan goller attı. Son olarak şunu söyleyeyim. Metin abiyi anlatamazsın. Onunla birlikte yaşamak gerekiyor.
Yılmaz abi, METİN OKTAY sahaya girince taraftar nasıl karşılıyordu?
Şimdi sana şöyle söyleyeyim. METİN OKTAY gerçekten çok mükemmel futbolcuydu. Duyduklarım bile onun için çok yetersiz kalabilir. Yalnız Galatasaray seyircisinin değil, Beşiktaşlı, Fenerbahçeli bütün seyircilerin çok sevdiği bir insandı. Çok mütevazıydı.
Biz zaman geldiği vakit bir Fenerbahçeli, Beşiktaşlı herhangi bir takımın seyircisiyle takışsak o hiç takışmaz. Çok kibarca davranırdı. Hepimize örnek oldu. Ben 23 yaşında Galatasaray'a geldim. Galatasaray'a gelmek benim için büyük bir heyecandı. Ama bir ayrıca heyecan vardı. O da Metin Oktay'la beraber oynayacak olmak. Ben onunla 5 yıl oynadım. Futbolcu yeteneklerini görmeden anlamak çok zordur. Seyredenler bilir. Yapılan her ortaya havada durur. En az ayakları kadar mükemmel kafa vururdu. Sol ayağı, sağ ayağı hiç fark etmezdi. Şöyle söyleyeyim. Bugün futbolcularınla mukayese etmeye hiç lüzum yok. O zaman daha az işte milli maç olurdu, daha az şampiyonluklar, şampiyonluklar olurdu. Gol krallığı 20'de 22'de kalsa bile çok az olurdu. Yani bugünkü kadar maç oynasa Metin Oktay herhalde 35'i her zaman bulurdu. Karakteri olarak çok mükemmel bir insandı. Dolayısıyla küçük bir çocuk bir karar veremediği vakit bile Metin Oktay'ı tanıdığı vakit Galatasaraylı olurdu. Fenerbahçe seyircisi, Beşiktaş seyircisi, futbolu sevenlerin hepsi hala Metin Oktay'ı saygıyla anarlar. Çünkü neden? O kadar yetenekli, o kadar Türkiye'de sevilen bir insandı ki buna rağmen o kadar da mütevaziydi. Herkese karşı saygılıydı. Bu onun ayrıca bir özelliğiydi, tamam mı? Bu bize de aksadı. Ben de bugün bir Galatasaraylı olarak Metin Oktay'ın davranışlarını özellikle uzun müddet devam ettirdim. Antrenörlük yaptım. Antrenörlük yaptığım dönemde de ondan aldığım feyizler, ondan aldığım davranışlar benim için örnek olmuştur. Kendisini rahmetle anıyorum.
Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time.
Her 13 Eylül'de buraya gelmeye söz verdim. Bugün olduğu gibi. Bir gün ben de METİN OKTAY gibi olacağım. Rahat uyu METİN OKTAY.